Manyak Oyunculardan merhaba. Yine Playstation 1 oyunu ve benim çok sevdiğim bir oyun. Tabii ki de Metal Gear Solid. Of, şu grafiğe bak, şu suya bak. Adamın yüzüşüne bak. Allah aşkına. Bok gibi görüntü.
This is Snake. Colonel, can you hear me?
Ama oyunun güzel olması oynamaya yetiyor.
Loud.
Bu ne lan, kontrol? Unuttum da hiç, çok uzun zaman oldu oynamayalı. Hadi. Snake, Snake. Suyun altında bile sigara içen adamdır. Kimse ona karşı koyamaz. Bir de bu silah nereden geldi bilmiyorum. Oyunun aslında gelmemesi lazım. Pek kullanmayacağım. Çok sıkışırsam kullanırım. Evet, başlayalım.
What was that noise?
Lan iki tane geliyor. Ortada sıkıştıracaklar ha. Hayır. Aha şurada. Haydi gel bakalım. Geber. Hadi be, nasıl gördün? Götünle mi görüyorsun? Ne yapıyorsun ya? Hele şu alarm müziğine hastayım. Bu alarm müziğini dinlemek için yakalanmışlığım var.
Where'd he go?
Ulan seni yumrukla öldüreceğim. Gel. Dönme arkana. Hadi koş. Bak mal gibi yap. Yakalasana geri zekalı. Sanki adamı sikiyor. Evet. Çok gizliyimdir. Kimse beni göremez. Şöyle beklerken bir sigara yakalım ya. Şu adamdaki sigara içişe bak. Adam böyle bir adam, süper sigara içiyor.
Koş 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 koş. Hayt be, soyunma vakti geldi, soyunalım. Benim gözlerim yok sanki. Görüntü kötü olmasına rağmen oyun gerçekten güzel.
It's Snake.
Adam Snake'in sesi müthiş ya.
There are only eight.
The bright dot in the Snake you'll.
Ha ha anladım. Oo bebeğim hadi. Heh, başladı. Şu ayak izine bakın, yürüyüşe bakın. Böyle bir oyun olamaz. Ama Playstation 1'e göre ananı bacını o işi oraya koyun. Lan geliyor geliyor kaç. Ya bu müzik için ışığa bile girilir. Adam süper ya. Geliyor bakıyor hemen gidiyor. Kaçma lan. Oo gitti gideceği yere kadar. İki tane adam var. Bir üstümüze geliyor. İkisi üstümüze geliyor. Hadi in lan, düzgün bir yere geçin de ikinizi de halledeyim. Aha. Bak. Ananı bacını bok mu arkaya dönüyor. <laughs> Ya ayak izlerimi takip et. Bak bak ayak izimi takip et. Şerefsiz. Ne güzel alarmı varmış buranın. Oo, Soko. Şimdi bizim buradan hadi. Oh bebeğim. Adamı boğarken zevke giriyoruz.
Ne kadar boktan kontrol yapmışlar PlayStation 1'de. Tabi o zaman anlamamıştım.
A surveillance camera?
Evet, kamera hayatında ilk defa mı gördü? Allah. Ananı bacını, o da beni ilk defa gördü. Duvara yaslanarak gidecektim de gidemedim. Oha, ışığa yakalandık. Saçma ya. Kaç oğlum kaç, başımıza iş açtı. Koş Snake, koş. Ya şu duvarı zor hareket ediyor ya. Ya şöyle dönerken çat diye yapışmıyor. Evet. Şimdi nereye gidiyoruz? Güvenlik çok üst düzey. Süper. Adamlar herhalde
Huh? Whose footprints are these?
Adamlar 10 saniye alarmda kalıyor. Ondan sonra işine devam. Bak şimdi bak, arkadan yakalayacağım. Bak şimdi bak. Bak gelecek.
Huh? Whose footprints are these?
Oo, ayak izimi gördü salak. Kaçma. Ananı! Aa, adam orada. Ay, ayak izime taktı bu malda ya. Seni arkadan bir yakalarsam. Ay senin şimdi bir şey. Uludağ, Uludağ. Ulan bir yukarı çıkamadık ha. Kapı ne? Ana yer merdiven nerede? Evet, üst kata çıktık. Burada bir şey var mı? Yok. Dur lan, aramayın, adam var adam. Ya böyle hareket yaparlar işte. O delik, girelim. Evet, bir bok gözükmüyor. Ya aramayın bir ya.
Snake, this is McDonnell Miller.
Ne diyorsun sen?
Oo. Ne var burada? Bu ne ya, çok hassas. Bir basıyorum aşağı iniyor. Sürünelim, sürünelim. Nereye gidiyoruz? Aa, bir tane daha yer.
Huh? I moved the DARPA chief to the cell and
Ne kadar iyi bir ajanım. Gizlice girdim içeriye ya. Kimse görmedi beni. Hala da devam ediyorum havalandırmadan. Nereye gidiyoruz lan? Aha. O ne, Russian herhalde. Russian. Aşağı düşmesek bari. Ne lan bu? He, Russian. Evet, aşağı inme vaktimiz geldi. Ama nasıl ineceğiz? Güzel bir soru. Buldum. Aramayın bir ya. Adamları görünmemeye çalışıyorum. Bunlar da beni arıyor. Beni yakalatmaya mı çalışıyorlar, ne yapıyor? Yapma be. Erken başladık biz orada. Lan biz burada kurtulamayız ki salaklardan. Çok kamera var. Ananı bacını ya. Çık çık çık. Lan nereye çıkıyor? Ananı satayım. Mal çıksana gerizekalı. Evet. Oyunumuz süper ya. Herhalde biz bir yarım saatte ineriz aşağı, gideriz. Hayır, yakalanma, tamam. Evet.
Koş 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 koş. Adam var. Kaç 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 kaç. Nereye gittiğimi de bilmiyorum lan. Buluruz yolumuzu. Bu salağa boğsam mı ya? Ya riske girmeyelim. Bak alta tankın bir şey yok. Çık çık çık. Nereye gideceğimi unuttum ki ben. Bu ne lan, adam mı var burada? Kamera mı var? Ha, üst katta kamera. Bir dakika. Bunun altında ne var? Bir şey yok. Niye ya, mermi olması lazım. O değil de asıl sorun ben nereye gideceğim? Şimdi bunlara bulaşmak istemiyorum. Bir yakalanırsam ta yukarı çıkmam lazım. Çok adam geliyor. Koş, dönme arkanı. Lan gel. Hii! Sıçtık.